Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle başlıyor.
Kalıcı makyajla ilgili tüm merak edilenleri kalıcı makyaj uzmanı eğitmeni SEVGÜL ÖZGÜR anlatacak.
Hoş geldiniz SEVGÜL Hanım.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Sağ olun, iyiyim. Siz nasılsınız?
Sizleri gördük, daha iyi olduk. Sohbetimize başlarken ilk olarak sizi daha yakından tanıyabilir miyiz?
Tabii söyleyeyim. SEVGÜL ÖZGÜR. 30 yaşındayım. 10 yaşında bu işe başladım. Bu işin içinde doğdum diyebilirim. Kuaförlükle başladım. Sonra makyaj uzmanlığı derken öyle cilt diye ilerledi.
Peki neden güzellik uzmanı eğitmeni olmaya karar verdiniz ve bu alana sizi yönlendiren ne oldu?
Şimdi biz daha önceden kuaförlükle başladığımız için saç yapıyorduk. Saç yaparken muhakkak makyaj yapıyorduk. Sonra makyajda ilerledim. O kadar kötü ciltler geliyordu ki artık makyajla kapata kapata bıktık. Dedik ki bu ciltler böyle kötü olmasın. Bu ciltleri düzeltelim. Cilt bakımına girince bir sürü işi var. İşte kırışıklık bakımı var, anti-aging var. Jawline yapıyoruz. Ellerimizde masajlarımız var. Tabii şu an makineleşti ama biz bunların hepsini daha önceki ya da işte benim gibi çıraklıktan gelen ya da işte alaylı gelen tüm uzmanların bilir. Biz el emeğiyle yapıyorduk. Şu an her yer makineleşti. Bu şekilde yapa yapa daha güzel kadınlar görmek için, daha güzel ciltler görmek için kendimizi işimize verdik yani.
Harika. Peki sunmuş olduğunuz eğitim ve hizmetler nelerdir? Hangi alanlarda dönüşümler yaratıyorsunuz?
Şimdi bizim güzellik uzmanlığı bölümümüz çok kapsamlı. Yani ipek kirpikten tutun, protez tırnak, cilt bakımı, anti-aging, kırışıklık tedavisi, ya tedavi olarak söylemiyorum, uygulaması, daha sonra vücut bakımı, vücut masajı, işte selülit bakımı, çatlak bakımı gibi gibi bir sürü unsuru var. Tabii buna ışık sistem, epilasyon da giriyor. Tabii şu an farklı boyuttayız. Şu an yapamıyoruz ama bunların hepsini de eğitimini verip aldık.
Peki cilt bakım uygulamaları bildiğimiz gibi son zamanlarda oldukça revaçta. Kimler hangilerini ne sıklıkla tercih etmeli?
Şöyle, aslında bu da çok kapsamlı bir soru. Cilt bakımı zaten kişiye özel yapılmalı. Şöyle söyleyeyim. Cilt yağlı, kuru ve karma diye aslında üçe ayrılmıyor. Yağlının kurusu var, yağlının nemsizi var, nemlisi var. Bu yüzden cildi çok iyi analiz etmek lazım. Ve tabii ki iş sağlığı ve güvenliği ilk başta, yani makinelerin kullanılan teçhizatların kesinlikle sterilizasyondan geçmiş olması gerekiyor. Aynı zamanda kişinin mizacına uygun bir bakım yapılması gerekiyor. Sadece özel belirli ürünler değil, bazı güzellik uzmanları, yani ben de öğrencilerime de söylediğim her zaman şudur. Biz kremin içeriğini biliriz. AHA, BHA ve Daha karışık cilt asitleri var. Aslında bizim içimizde olan ama bunun yediğimiz, içtiğimiz çevre faktörleriyle vücudumuzdan giden, dıştan bizim takviye olarak cilt altına verdiğimiz veya ağızla takviye olarak aldığımız bir sürü vitaminlerimiz var. Biz kendimiz de maske hazırlıyoruz.
Evet değerli izleyenler, Sevgül Özgür'le olan sohbetimizi burada noktalıyoruz. Programımız kaldığı yerden tüm hızıyla devam ediyor.
Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle sona erdi.